Sayın Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımız, kıymetli misafirler ve değerli basın mensupları, Finansal Kurumlar Birliği'nin İstanbul Üniversitesi Transfer Uygulama ve Araştırma Merkezi ve akademik kadrosunun destekleriyle geliştirdiği Finansal Kurumlar Birliği Ekonomik Görünüm Endeksinin tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Finansal kiralama, faktoring, finansman, varlık yönetimi ve tasarruf finansman şirketlerini tek çatı altında temsil eden bu yıl 10. yaşını kutlayan Finansal Kurumlar Birliği, kurulduğu ilk günden bu yana ülke ekonomimize değer katan öncü ve başarılı çalışmalara imza atmaktadır. Bugün huzurlarınızda lansmanını gerçekleştirdiğimiz Finansal Kurumlar Birliği Ekonomik Görünüm Endeksi de sunduğu bilimsel içgörüler ve öncü göstergelerle ekonominin seyrine ilişkin öngörüleri güçlendirecek, adeta pusula görevi görecek önemli bir çalışmadır efendim. Kıymetli misafirlerimiz, birazdan ekonominin tüm paydaşlarının bundan böyle yakından ve dikkatle takip edeceklerine inandığımız endekse ilişkin bilgileri en yetkili ağızlardan dinleme fırsatına sahip olacağız. Kıymetli konuşmacılarımıza geçmeden önce Finansal Kurumlar Birliği'nin kısa tanıtım filmini şimdi hep birlikte izliyor olacağız. Efendim, tanıtım filmimizi sizlerle buluşturduktan sonra programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saygıdeğer Bakan Yardımcımız kıymetli Hazirun, şimdi izninizle geçtiğimiz 10 yılda ekonomi, iş ve medya dünyası nezdinde güçlü bir referans kurum kimliğine kavuşan Finansal Kurumlar Birliği'nin endeks çalışması ile ilgili görüşlerini aktarmak üzere Birlik Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Emre Ballı'yı kürsüye davet etmek istiyorum. Ballı'ya konuşması için sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyoruz. Sırada Finansal Kurumlar Birliği Ekonomik Görünüm Endeksinin oluşturulmasında değerli katkıları bulunan Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürü Sayın Doktor Ekrem Arıkan'ın konuşmaları bizlerle olacak. Efendim, kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Sayın Arıkan'a konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Finansal Kurumlar Birliği Ekonomik Görünüm Endeksinin teorik ve metodolojik altyapısının oluşturulmasında İstanbul Üniversitesi'nin çok kıymetli akademisyenlerinin büyük emeği bulunuyor. Endeks çalışması ile ilgili detaylı bilgileri aktarmak üzere projede yer alan İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nin değerli öğretim görevlilerinden Profesör Doktor Murat Şeker'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Şeker'e detaylı ve aydınlatıcı sunumu için çok teşekkür ediyoruz efendim. Değerli konuklar, son 20 yıllık süreçte ekonomi yönetimimizin ortaya koyduğu vizyon sayesinde dünyanın ve ülkemizin pandemi başta olmak üzere yakın dönemde içinden geçtiği tüm olağanüstü durumlara rağmen çok büyük sarsıntılar yaşamadan kısa sürede istikrarına yeniden kavuşabilen bir ekonomi modeli oluşturduk. Bu güven ve istikrar çizgisinin oluşturulmasında ve sürdürülmesinde en önemli görevi üstlenen Hazine ve Maliye Bakanlığımız adına Bakan Yardımcımız Sayın Osman Çelik'in kürsüye teşriflerini arz ederim. Sayın Başkanım, sizi de tekrar sahneye davet ediyoruz. Sayın Osman Çelik'e kıymetli hitapları için de sizlerin huzurunda şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Efendim, toplu fotoğraf çekimi için lütfen ayrılmayalım. Endeks oluşumunda çalışan tüm ekibi salonumuzun dışında özgürlük tablosunun önüne davet ediyoruz. Katılımlarınız için tekrar teşekkürler. Güzel bir gün diliyoruz efendim.